Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Dün denize giriyordu aşkım. Bugün dışarıda çok kötü bir hava var, fırtınalar, rüzgarlar, yağmurlar, felaket yani. Ee, hiç kafamızı dışarı çıkarmadık. Bugün evde yatıp dinlenme havası tam. Ee, şimdi ben de mutfağa geldim, yemek yapıyorum. Ee, annem nohut falan haşlamış. Bugün nohut yemeği vardı. Etleri böyle küçük küçük doğradım. Onlar kavruluyor. Şimdi soğanını, e, sarımsağını falan da koyacağım içine. Ee, bugün dedim ki anne sen nohutu haşlamışsın, gerisini de ben yapayım. <laughs> Ateş buraya ıslak mendil atmış. <laughs> Ee, şimdi onu dedim yapayım.
Bir şey olmaz ya.
Yanına da bir pilav, bir de marul salatası aşkım. Bugünkü menü bu.
Bugün, bugün zaten eve hapsolduk aşkım artık.
Evet, aynen. Sürekli yatıp yatıp kalkıyoruz. Başka bir şey yaptığımız da yok.
Bugün durup durup yemek yapın yani. Ne yapalım artık.
Evet. <laughs> Şimdi geldim işte.
Mutfağa gir.
Annem de banyoya girdi. O dedim hazır banyodayken ben dedim çıkana kadar birçok şeyi halledeyim. Gerçi o geldi mi hemen tutar bir işin ucundan ama ben de yapabildiğim kadarını yapayım işte.
Şu aşağıda da mandalinalar gözüme çarptı.
Öyle aşkım.
Onlardan birkaç tane.
E, vereyim sana birkaç tane ye.
Vallahi yiyeceğim şimdi birkaç tane mandalina.
<laughs> Ye ye, iyi gelir. Öyle aşkım dedim ben de video başlatayım bir yandan. Sonra çünkü e, gün böyle bitiyor, hiç enerjimiz de olmuyor. Bir yerden başlamak lazım diye düşündüm aşkım.
Tabii canım.
<laughs> Evet.
Zaten bunlar da burada bak tütüyor, mis mis gibi kokmuş.
Daha yeni pişirdi annem.
Burada çay mı yapıyorsunuz aşkım? Ne yapıyorsunuz?
Yok aşkım, yemeğe koymak için sıcak su.
He.
<laughs> Ama şey e, işte istiyorsan çay da yapayım sana. Ayıp ediyorum.
Yok çay yapma ya. Öyle öylesine, öylesine sordum.
Akşam içeriz mutlaka. Hı hı.
İyi hadi kolay gelsin aşkım.
Öyle işte. Sağ ol aşkım, teşekkür ederim. Yemekleri hallettik. Şimdi dışarı çıktık. Ee, yazlığın o tarafa geldik. Burada işimiz var. Onu bir yapacağız. Ondan sonra yarın tekrar geleceğiz buraya. Ee, böyle bir dedik sahile bakalım. Hava böyle fırtınalı falan ya. Aşkım sahilin yarısı yok bu arada. <laughs> Ya öyle söyleyeyim ve ilk defa ben böyle bir dalga görüyorum. Ay inanılmaz büyük.
Şimdi şimdi göstereceğim.
Çok felaket.
Camı açıp aşkım camı açıp dalgaların sesiyle beraber göstereceğim.
Göster aşkım, göster. Çok fena.
Dalgalarla beraber. Ve suyun rengi de kahverengi. Manzara çok güzel ama yine. Şeyde duyulmaz dışarıda.
Duyulmaz.
Senin sesin duyulmamıştır. Şimdi söyle aşkım.
Şey hani çok korkunç da gözüküyor ama çok da güzel de gözüküyor. Yani böyle dışarıdayken sesiyle beraber çok korkunç ama arabada otururken manzara muhteşem.
Vallahi çok iyi ya. İlk defa bu kadar diyorum ya, yani şey görüyorum buranın dalgalarını böyle yüksek, sesli, gürültülü.
Evet.
Sörf yapılır.
Bugün tam denize girmelik aşkım.
<laughs> Ya bugün ben yine denize girerim, sıkıntı yok ama şey değil.
Ama bu dalgada girilir mi denize? Adam alır götürür.
Kimsecikler de yok, sakin yani orası, sessiz sessiz ortam.
Evet.
Tam kış şeyi başlamış sezonu.
Yazlığa eve geldik. Ee, yazlığın evi içler acısı şu an. Ee, yazlığa doğalgaz döşetmiş kayınpederim. Ee, kışı burada geçirecekmiş. Bize de siz destek olup işte toparlar mısınız falan demişti. Ee, buraları toparlayacağız ama yarın yapacağız artık. Bugün dedik doğalgazını çalıştıralım. Ee, ev bir ısınsın. Yani ustalar e, böyle <laughs> bu şekilde toparlamışlar haliyle. Bütün eşyaları, diğer odadaki eşyalar falan buraya gelmiş. Baya böyle ortalık karışmış. Bir süpürge tutup bir de çekip eşyaları yerine yerleştirmek var aşkım. Yani ister istemez evin içine döşeyince boruları.
Onu tabii şimdi yarın yaparız onları.
Evet. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Şok geçirdim ama görünce buraya girilmiyor zaten.
Bu odaya nasıl gireceğiz?
Aşkım girilmiyor. <laughs> Elbise dolabı çekildiği için böyle alan daralmış.
Direkt elbise dolabı kapının ağzına çekmişler burada.
Arkasını süpürüp iteriz yarın birlikte.
Doğalgaz bu or şey oradan geçiyor boruları.
Evet aşkım. Burada en kolayı da burası. <laughs> Dolabı iteceksin, yatağı iteceksin, süpüreceksin o kadar.
Hmm. Bakayım.
Hani şey o açısından hem eşya az hem de bu kadar yani.
Evet, burası daha <laughs> biraz daha işçiliği az. Şöyle göstereyim orayı da.
Evet.
Burası da burada şey yok fazla.
Evet.
Dediğin gibi süpürge yapsak, şey yapsak.
Aynen, süpürge bile de yapıp daha çabuk hani iteriz, hallederiz.
Zaten burada bir şey yok.
Orası banyo zaten aşkım.
Bir tek şey var. Koridorda da bir çok bir şey yok.
Ama temizken temizdi, bayağı anası ağlamış yani buraları.
Evet, yapacak bir şey yok.
Isınmış aşkım petekler bu arada. Test etmeye geldik, dedik soğukta çalışmayalım burada yarın. Hasta oluruz çünkü bayağı soğuk. Evin içi bile dokuz dereceydi düşünün.
Tabii canım.
<laughs> Hani dedik ısınsın.
Felaket ya. Şu şey tarafı nasıl? Mutfak tarafı nasıl?
Hani orası da <laughs> her şey yerinden çıkmış. <laughs> Toz içinde yani bayağı her yer bildiğin toz toz olmuş yani.
He. Buzdolabını şuraya geri koyacağız. Buraya.
Evet.
Ondan sonra bulaşık makinesinin yerine gideceğiz. Falan filan.
Aşkım genelde senin yapacağın güç işi. <laughs> Yani burada gücünü kullanarak bunları koyacaksın.
Yarın şey arkadaşlar.
Erken geliriz ki erken bitirelim. Çünkü biz de evimize erken döneriz sonrasında. Çok geçe kalmayız.
Aynen öyle.
Gün içerisinde bitiririz.
Tabii canım, zaten yarın yine çekeriz video aşkım ya.
Evet evet yarın çekeriz zaten. Ben hatta şey dedim, çok bir şey çekmeyelim. Yarına çekecek işimiz şeyimiz kalsın. <laughs> İş yaparken de çekeriz.
Aynen öyle. Öncesi sonrası yaparız.
Evet aşkım benim.
Hadi bakalım.
Aslında yarın böyle biraz derleyip toplarız diyordum ama e, içime böyle hiç rahat etmedi. Burak'a dedim ki saat daha erken, akşam yemeğine de var. Gel dedim biz yalnızken dedim şunları yapıverelim. Aşkım <laughs> e, şeyleri ittik ama yatağa itmedik. Orayı bir yarın siler süpürürüz. Ondan sonra iteriz.
Şu kapıyı
Dolapları yerine koyduk. Kapıyı falan sökmüşlerdi. Kapıyı yerine taktık.
kapıyı sökmüşlerdi. Kapıyı zar zor taktım yerine.
Evet. Burayı da toparladık hemen. Burayı da hallettik. Salondaki dolapları buraya çektik, taşıdık. Yalnız bir şey diyeyim mi? Gümbet gibiymiş.
Öldük bittik Burak'la ya valla.
Şunlar mahvolduk. Ma şu var ya, şunların içinde eşya alması bi- bizi
Evet. Şey gibi eşya falan var ve eşyalar dökülmüş, yerlere saçılmış. Çok kötüydü ya.
ama artık yapacak bir şey yok.
Toparladık artık olduğu kadar.
Hepsini
Sonra elden geçirilir içleri.
hepsini yerine koyduk şimdilik ama daha temizleme temizliği yarın yapacağız.
Hı hı. Tabii yerleri süpüreceğiz. Ben arkalarını böyle şeyle çek çekli şey var ya, şu süpürge. Ha. Şununla böyle arkalarını böyle çektim. Ee, en azından şu dağınıklığı ortayı da açalım ki koltukları da itelim aşkım. Yarın da bir siler süpürürüz sadece. Hani çok böyle yorucu işimiz kalmasın yarına. O yüzden gel şimdi bunları itmeye.
Aynen öyle bu. Burasında geliyorum.
Oraya söyledik ya aşkım.
Hayır hayır şey yapmadım, hani göstermedim.
Hmm.
Açıldı burası da arkadaşlar.
Ben sadece oranın peteğini hiç beğenmedim ya. Onun hangi hakla hizmet öyle bir şey yapmışlar onu anlamış değilim.
He şu. <laughs> Vallahi evet, şu peteği niye böyle yukarı e, koymuşlar?
Yani yatağın yanına gayet büyük bir petek koyulup hani hem yatakta yatan da ısınırdı ederdi. O öyle tepede hiç güzel olmamış.
Evet, onun valla ben de yorumum aynı şekilde. Niye oraya tepe? İlk defa böyle bir şey görüyorum yani, bir evde peteğin böyle klimanın hemen altına kadar çıkması biraz saçma olmuş.
Evet.
Yapacak bir şey yok artık, oraya konmuş ama sonra şey olur ya. Sonuçta su borusu dedim, hani kesilir, aşağı alınır ama gereksiz işçilik oldu yani.
Evet, bir daha bir daha iş. Ay ben buraları süpürdüm. Koltukları da itelim.
Evet, yerler yerler pırıl pırıl gelmişken şunu itelim ama temizliği yarın yaparız yine.
<laughs> Aynen, bir süpürürüz bile de çekeriz, mis gibi olur.
Tamam.
Tozunu alırız. Sabah uyandık valla, erkenden uyandık da geldik diyemeyeceğim. Ee, çünkü valla bayağı bir uyumuşuz. Ateş de bizi hiç ses edip uyandırmamış. Ee, şimdi Burak süpürge tutuyor. Onun sesi var. Ee, ben de mutfağı böyle bir derleyip topladım. Bazı dolapların içlerini sildim. Ee, çünkü şey yapmışlar. Şöyle doğalgaz boruları geçirirken hep delmek zorunda kalmışlar. Talaş lekesi olmuş. Şuradaki bardakları falan hepsini yıkamaya attım. Şu partiyi de atacağım. Çünkü oralar açıkta olduğu için e, borular kesilirken dolaplar e, hep toz olmuş, pislik olmuş. Şöyle tezgahlar falan da bir silinecek, süpürülecek, temizlenecek. E, Burak da buraları süpürmüş sağ olsun. Birazdan da silip halıları sereceğiz. Şöyle onu da göstereyim. Kociş kolay gelsin.
Sağ ol aşkım, teşekkür ederim.
<laughs> Ne yapıyorsun? Dur dur da öyle konuş.
Dur bir dakika. İki dakika kapatayım.
Kapat. Süpürge tutuyorsun.
Vallahi aşkım süpürüyorum işte, bu şeyi bitirdim, salonu.
Mutfağı. Tamam.
Şimdi koridoru bitireceğim. İşte kol şey arkasını falan sildim.
Tamam.
Bunu çektim, süpürdüm.
Odaları da süpüreceğiz aşkım. Bak ben buraya vilada suyu da hazırladım.
Odayı heh.
Hazır, temiz, pırıl pırıl.
Şu şunun bir kabasını alayım, bir tozunu toprağını bir süpüreyim.
Tamam.
Ondan sonra bütün evi Vilada yapacağım.
Ben de mutfağı halledeyim.
Mutfak sende. Ben de seni çekerim birazdan mutfakta.
Tamam. Tamam. <laughs> Olur aşkım benim.
Tamam aşkım, hadi kolay gelsin bize.
<laughs> Hadi kolay gelsin sana da.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Hoşça kal.
Oh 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 aşkım. Mutfağı bembeyaz etmişsin ya.
Aşkım valla <laughs> sıktım buraları, ben hallettim sen diğer yerleri yaparken.
Oo. Ben de vallahi belim koptu yani. Bütün elektrik süpürgesine girmedim delik kalmadı.
Ee, sen alışık değilsindir, bayağıdır temizlik yapmıyorsun. En son yazlığı temiz, bir önceki temizlediğimizde herhalde temizlik yapmıştım. <laughs> Evde hiç yaptırmıyorum çünkü.
Aşkım sen şey yapmıyor ki bana, sen yap desen ben yaparım. Sen yap, sen bana yaptırmadığın için ben yap yapmıyorum yani.
Olsun. Biliyorum. <laughs>
Yoksa sen bana desen ki kalk yap, ben her zaman hayır yapmam demedim.
İşte genelde biz kadınlar da kalk yaptan ziyade kalkıp yapmanı bekliyoruz.
İşte, işte kadınların en büyük hatası o.
Kalk yap deme. Evet.
Adamlar diyecek ki kalk yap şurayı, şurayı toparla diyecek. Hemen adam yapar. Hiçbir erkeğin aklına çok nadirdir kalksın, elektrik süpürgesi tutsun, toz alsın, silsin, gelmez yani aklına. Anca evde olan, olan bir adam olması lazım ya sürekli ki o ihtiyaçları daha çok yapıyor olsun.
Doğru.
Vay vay vay. Parlamış mutfak ya.
Kısmen temizledim. <laughs>
Ben de şimdi elektrik süpürgesini hallettim arkadaşlar.
Eline sağlık kocacığım.
Şöyle bir göstereyim bakın. Yerlerde bir toz zerreciği bilem yok şu anda yani.
Sileceksin değil mi?
Şimdi silme vakti geldi artık.
Tamam aşkım.
Ondan sonra şeye gösteririz son halini. Huh, vallahi yorulduk ya. Ama değdi ya. Her taraf pırıl pırıl oldu yani. Yerlerden şimdi bir villa da attık mı buraya? Tertemiz olur. Evet. Mis gibi. Ha, daha şey var gerçi. Bir de balkonu en son süpüreceğim. Balkon var daha, bir de balkonu yapacağız aşkım.
Bütün her şeyi derledik, topladık. Valla benim içime çok sindi aşkım. Pırıl pırıl oldu. Tertemiz oldu. Ee, o toz kokusu, e, o nem kokusu gitti. Bir de dün akşamdan biz doğalgaz çalıştırmıştık. Burada ısınsın, geldiğimizde üşümeyelim falan diye. Çok güzel oldu. Sen buraları silmişsin, süpürmüşsün. Zaten bütün evi Burak sildi, süpürdü. Ee, ben daha çok işte mutfaktır, banyodur, tuvalettir, işte mutfakta tozlanan e, bardaktır, tabaktır, tenceredir, onları hallettim. Ellerine kollarına sağlık aşkım. Çok güzel olmuş vallahi. Pırıl pırıl olmuş. Buraları da toplamış, düzenlemişsin.
Aşkım asıl asıl senin eline sağlık. Ben ne yaptım ki?
Hı hı. Eline sağlık. Şurada örtü kalmış. Bak şimdi video çekerken gözüme çarptı. Onu birazdan kaldırayım.
<laughs> Örtüyü alırız.
Ya sildik süpürdük buraları. Pırıl pırıl oldu. Tertemiz de oldu. Daha yerler bile bir şey değil mi? Bir saat oldu sileli. Hala kurumadı.
Ya yerler kurumuyor şu anda nedense.
Evet. Dışarıda da yapılacak işler var ama dışarıda kırılan taşlar falan var.
Yap yap.
Onların böyle düzeltilmesi vesaire yapılması lazım. Villadan sapını burada unutmuşuz kociş. Bak bunlar hep kusur. <laughs>
Yok ya, onlar doğallık.
Gel böyle devam et aşkım.
<laughs> Ne kusuru.
Ben buraları sildim.
Halıyı da sermesin aşkım.
Hep toz serdim serdim. Silkeledim hepsini serdim. Odaları da toparladım. Yatakların üzerini düzelttim. Perdelerini düzelttim.
Dur.
Salonun perdelerini yıkadım. <laughs>
Dur hemen hızlıca göstereyim. O aşkım perdeleri falan hep az şey olmuş, pırıl pırıl.
Evet, hızlıca göster aşkım. O peteği kapattım aşkım önünü.
<laughs> Ben de burada bir aksilik vardı diyorum, şu an yok.
Aynen aşkım.
Şöyle içeriden de bir göstereyim arkadaşlar. Vallahi pırıl pırıl olmuş.
Evet.
Şimdi ellerine sağlık.
En azından bu kez şey yoktu ya, koli açıp eşya bulup yerleştirme derdi olmadığı için temizliği daha kolay oldu. Birlikte yaptık ama sen bayağı yorulmuş gördüm seni.
Aşkım ben ter içindeyim ya. Çok
Aşkım burayı da toparladım, böyle düzelttim.
elektrik süpürgesi burası çok, aa, çok iyi.
Örtü serdim yataklara, perdelerini düzelttim buranın da. Ee, ama doğalgazın bayağı bir faydası olmuş. Ev sıcacık gerçekten.
Doğalgaz, ben sana bir şey diyeyim mi? Mükemmel olmuş. Şurada şöyle göstereyim. Vay vay.
Onları taşıdın ya. <laughs> Yoruldun değil mi?
Aşkım şimdi bunları o kadar taşıdık, göstermemiz lazım yani.
Evet.
Neyi nasıl koyduk, ne yaptık.
İyi yaptın aşkım. Ben burayı da sildim, süpürdüm, temizledim.
Duvara simli.
Burayı böyle kapıdan da göstersem olur zaten banyo, tuvalet bildiğiniz.
E, banyo, banyo zaten çok da şey yapmayı dediğin gibi. Duşakabin zaten burası.
Evet.
Orada çamaşır makinesi var. Yerlerde pırıl pırıl paspası da koymuş aşkım.
Tabii aşkım, her yere koltuklara da koydum, halıları da koydum.
Pırıl pırıl olmuş.
Hepsini koydum yani mümkün olduğunca.
Ama asıl favorim.
Evet, salona da geldik. Ee, böyle. Buranın da perdelerini yıkadım. Toz kokuyordu çünkü. O dedim toz gitsin. Ee, tabakları, bardakları hepsini yıkadım. Ee, görünen dışarıda olan tabak, bardak ne varsa ağzı da yukarı doğru açık olduğu için hepsi tozlanmıştı. Çok kötü toz olmuştu. Buraları sildim, temizledim işte aşkım. Böyle bir şeyler yaptık yani. <laughs>
Aşkım daha ne yapacaksın ya?
Yani elimden bu kadarı geldi.
Daha ne gelecek? Başta bembeyaz aşkım, hatta ter, şey, tertemiz.
Evet, buraları hep duvarları bile fırçayla sürttüm valla. <laughs> Güzel oldu. Elimize kolumuza sağlık, emeğimize sağlık aşkım. Senin de ellerine kollarına sağlık. Ee, güle güle oturmayı, e, iyi günlerde sağlıkla kirlenmeyi nasip etsin diyelim.
Amin aşkım.
Öyle. Annemler de aradı. Ateş bizi özlemiş. Anneciğim neredesiniz diyor. <laughs>
<laughs> Ee, çocuk artık demir buna bir gitti gelmez oldu.
Evet. Evet, yani iki saat, üç saattir falan buradayız. Yani öyle bir günde bitecek iş değil ki dün çoğu eşyayı yerine çektik. Ee, en azından her şey yerli yer, yerinde olduğu için altlarını çekip silmek daha kolay oldu. Bugün de onları yapsaydık en az yedi sekiz saatimizi alırdı aşkım.
Tabii canım, şimdi bir iki saat daha full hamallığı vardı işin yani.
Evet. Aynen öyle. İyi oldu.
İki kişi,
Yani dün onu yaptığımız çok iyi olmuş. Sen bana biraz çemkirmiştin neden bugünden yapıyoruz diye ama.
evet her şeyi bugün yaparız diye değil mi? Bugün bugüne kalsa olmazmış, yetmezmiş.
Evet. Yetişme, yetişmezmiş. Daha bugün eve gideceğiz.
Eve gideceğiz.
Yarın okul var, iş var. Çamaşırlar var evde beni bekleyen.
Oh oh.
Yarın da evimi temizleyeceğim. Bir sonraki videoda da ev temizlik videosu gelebilir.
<laughs> Kendi evimizin temizliği.
<laughs> Tabii gezmekten fırsat bulabilirsem öyle e, diye düşünüyorum.
Yazın değil de normal kendi kendi evimizin yani.
Evet. Aynen öyle aşkım.
Onda temizliği gerekiyor.
Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.